Mutfağımdan herkese merhabalar. Herkesin evinde kolaylıkla hazırlayabileceği içi dolgulu tam ölçüsüyle kıvamında çok güzel bir borcam pastası tarifini hazırladım. Bu güzel tarifi mutlaka sizin de yapıp denemenizi tavsiye ediyorum. Eminim sizler de çok beğeneceksiniz ve sizleri fazla bekletmeden buyurun hemen tarifimin yapımına geçelim. Çırpma kabına üç adet yumurtayı koydum. Üzerine bir su bardağı toz şekeri de ilave ediyorum. Yumurta ve şeker köpürüp koyu bir kıvam alıncaya kadar mikserin yüksek devrinde çırpmaya başlıyorum. Yumurta ve şeker mayonez kıvamına gelinceye kadar güzelce çırptım. Şimdi içine bir su bardağı süt ve bir su bardağından iki parmak eksik sıvı yağını da içine ilave ediyorum. Mikserin düşük devrinde sıvı malzemeler karışıncaya kadar tekrardan çırpmaya başlıyorum. Bu aşamada çok fazla çırpmaya gerek yok. Sıvı malzemelerin karışması yeterli olacaktır. Hemen kuru malzemeleri de içine ilave etmeye başlıyorum. Burada klasik su bardağıyla iki su bardağı un var. Unu eleyerek içine ilave edeceğim. Burada da bir paket kabartma tozu, bir paket de vanilya var. Vanilyayı da içine ilave ediyorum. Ve spatula yardımıyla kuru malzemeleri eleyerek harcın içine koyuyorum. E, şimdilik iki su bardağı un yeterli. Gerekirse tekrardan un ilavesi yapacağım. E, unun hepsini tek seferde ilave etmeyelim lütfen. Çünkü yumurtanın büyüklüğüne göre un farklılığı olabiliyor. O yüzden unumuzu yavaş yavaş ilave etmemizde fayda var. Kuru malzemeleri de mikserin düşük devrinde çok az daha çırpmaya başlıyorum. Kuru malzemeleri de yeterince çırptım. E, kenarda kalan unu da spatula yardımıyla içine alarak güzelce karıştırıyorum tekrardan. iki su bardağı un tam geldi. Daha fazla un ilave etmedim içine. E, ama daha önce de belirttiğim gibi yumurtanın büyüklüğüne göre mutlaka az da olsa un farklılığı olabilir. O yüzden e, ununuzu kontrollü bir şekilde içine ilave etmenizde fayda var. Kıvamı da gayet güzel oldu. Hemen borcamın içine aktaracağım. İçinde keki pişireceğim borcamı katı yağ ile güzelce yağladım. E, şöyle içine biraz da un serpmek istiyorum. Un serpmemizin sebebi kekimizi borcamdan daha kolay bir şekilde çıkartmamızı sağlıyor. Daha az yapışmış oluyor bu sayede. Bu kadarı yeterli. Bu aşamada borcamın içine bu şekilde altı adet kahve yanı küçük su bardağı dizeceğim. Dilerseniz daha büyük bardaklarda kullanabilirsiniz. Şöyle borcamın içine koyuyorum. Sonuç gerçekten çok güzel oluyor. Mutlaka sizin de bu şekilde yapıp denemenizi tavsiye ediyorum. E, dilerseniz bu küçük bardaklar yerine dört adet e, klasik su bardağı da kullanabilirsiniz. Bardakları güzelce borcamın içine dizdim. Şimdi dikkatlice kek harcını da borcama aktarıyorum.
Kek harcının tamamını borcamın içine aktardım. İçindeki hava kabarcıklarının çıkması için borcamı çok hafif bir iki defa yere vuruyorum. Şimdi bardakların içine çok az su koyuyorum. Bu da hem bardaklarımızın çatlamamasını sağlayacak hem de kekin nemli çok daha güzel bir şekilde pişmesini sağlayacak. Kekin yapım aşamalarını bitirdim. Bu şekilde önceden ısıtılmış yüz yetmiş beş derece alt üst ayar fırında kürdan temiz çıkıncaya kadar pişmeye götüreceğim. Tabii fırından fırına mutlaka pişme süresi değişiklik gösterebiliyor. O yüzden kontrollü bir şekilde pişirmeye özen gösterelim. Kekim fırında pişerken ben de hemen kremayı hazırlamaya başlıyorum. Hazır krema kullanacağım bugün. bir buçuk su bardağı sütü uygun bir kasenin içine koyuyorum. Şöyle yarım su bardağı daha sütü kasenin içine boşaltıyorum. Üzerine bir paket hazır pasta kremasını da ilave ediyorum ve mikserin yüksek devrinde koyu bir kıvam alıncaya kadar çırpmaya başlıyorum. Kremamı hazırladım. Şimdi isteğe bağlı yaklaşık kırk gram kadar parça çikolata ilave ediyorum içine. E, çikolata koymak zorunda değilsiniz. Sadece dişe geldiği zaman daha lezzetli oluyor. Ben o yüzden koymak istedim. Ama hiç çikolata koymadan sade bir şekilde de kremanızı hazırlayabilirsiniz. Spatula yardımıyla güzelce karıştırıyorum. Kürdan temiz çıkıncaya kadar kekimi pişirip fırından çıkardım ve ilk sıcaklığının çıkması için yaklaşık bir on dakika kadar dinlendirdim. Şimdi bardakları döndürerek içinden çıkartıyorum. Zaten kolaylıkla bardaklar hemen çıkıyor. Şimdi kekimi bir su bardağı soğuk sütle ıslatıyorum. Bakın kolaylıkla hemen sütü çekiyor. Zaten yumuşacık çok güzel bir dokusu var kekimizin. Şimdi hazırladığım kremayı bardakların boşluğuna dolduruyorum. Ardından kalanını da üzerine koyacağım. Bu arada kekinizin tamamen soğumuş olmasından emin olun, yoksa kremanızı eritecektir. Mutlaka iyice soğuduktan sonra kremayı üzerine ilave edin. Yapımı çok basit ve gerçekten çok güzel bir borcam pastası oluyor. Mutlaka denemenizi tavsiye ediyorum. Spatula yardımıyla kalan kremayı da her tarafa eşit bir şekilde dağıtıyorum. Şimdi pastanın üzerine bu şekilde bir aparatla desen vereceğim. Ve son olarak pastamı rendelenmiş ve karamelli parça çikolatayla da süsleyeceğim. Sizler dilediğiniz gibi süsleyebilirsiniz. Pastam neredeyse hazır, artık sadece dinlenme kısmı kaldı. Bu şekilde buzdolabına kaldırıp iki üç saat buzdolabında dinlendirdikten sonra keserek iç dokusunu da sizlerle paylaşacağım.
Pastamı yaklaşık bir buçuk saat kadar dinlendirip buzdolabından çıkardım. Vaktim olmadığı için çok fazla dinlendiremedim. Ama sizin vaktiniz varsa daha fazla da dinlendirebilirsiniz. Pastamı dilimlere keserek içinde sizlere göstereceğim. Burada sizler dilediğiniz büyüklükte dilimlere kesebilirsiniz pastanızı. Tarifimi buraya kadar izleyip beğendiyseniz beğeni butonuna basmayı ve bana destek olmak için yorum kısmına küçük bir yorum yapıp kanalıma ücretsiz abone olabilirsiniz. Şöyle pastamdan bir dilim alıp içinin güzelliğini de sizlere göstermek istiyorum. Gerçekten yapımı çok kolay ve inanılmaz lezzetli oluyor. Mutlaka yapıp denemenizi tavsiye ediyorum. Eminim sizler de çok beğeneceksiniz. Pastamı bir de bu şekilde yakından sizlere göstermek istiyorum. E, tam ölçüsüyle kıvamında gerçekten çok lezzetli bir borcam pastası oldu. Hemen kıvamına da bakıyorum. Şöyle kekin kıvamını da çatalla göstermiş olayım. Yumuşacık, çok güzel bir dokusu var pastamızın. Kesinlikle siz de denedikten sonra beğeneceğinizi düşündüğüm lezzetli, yapımı pratik çok güzel bir pasta. Umarım sizler de bu lezzetli ve pratik pasta tarifini dener ve beğenirsiniz. Bugünkü tarifimin de sonuna geldim. Kanalıma ücretsiz abone olup yeni tariflerden haberdar olmak için bildirim zilini açmayı ve tariflerimi beğeniyorsanız beğeni butonuna basmayı unutmayın lütfen. Başka tariflerde görüşmek üzere. Hoşça kalın, selametle kalın.